Muhallebi baskısı değil.
Arkası çevir abi. Hadi bak.
Kamerayı alsana ya. Yakup kamera al kamera.
Hadi Ekrem abi.
Hadi herkes oynasın.
Sen işini yap ha. Oğlum şu emre nasıl belli olur ha?
Abi
Yaktın mı ben sen
Dostum
Görenler de ablaların keyfine bak. Hocam videoyu izleyenler bunların keyfine bak. Abinin keyfi soğuk.
Abi her zaman
Oradan geldik arkadaş.
Körükleme yanmaz ha, körükleme.
Abi iki tane şey var. Bunları koyalım.
Ateşi körüklüyorsun ya, yakıyorsun seni.
Araba
Güzel. Remzi abi sen söyle abi.
Ha, tamam.
Peki Remzi abi.
Remzi.
O anladı.
Oo.
Bak şu oynarsan sen oynarsın başkası oynamaz. Yakup.
Zaten ben geldim.
La bozum olmazdı.
Hala bir oynasana ya abi.
Abi sana bir adamı verdim, ellerim hiç hissetmedim.
Bırak şimdi.
Kardeşim yok.
Tamam. Parmaklarım yeniden gelsin.
Normalde ellerim benim kışın bile sıcaktır. Terler. Bazıları diyor ya diyor burada soba mı var ya ellerinde.
Bak kamera kimdeyse oynasın.
Sallanma abi.
Hocam. Hocam siz de.
Bırak abi. Abi buyurun.
Ne gelsin ben gelsin.
Kepçeler bizde ya.
Buyurun buyurun buyurun.
Niye ben de koyayım.
Kepçelerin hepsini bir alırsak, hepsini bir güzel çıkarırız değil alırsan.
Abi Ha.
Bu boş kalacak. Şunlara köfte girecek.
Tamam bana da düşsün tamam.
O şey.